Madrid'de Sosyalist Enternasyonel'de 2 gün çok önemli temaslarda bulunduk.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, "Millet iradesine sahip çıkıyor" temalı mitinglerin 61.sini gerçekleştirmek üzere İspanya'nın başkenti Madrid'deki temaslarının ardından dün Brüksel'e geçti.
Hem Gazze için, hem Türkiye'de içinde bulunduğumuz süreç için, hem dünya siyasetiyle ilgili olarak çok önemli temaslar yaptık. Sonra bugün Brüksel'e geldik.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, burada yaptığı konuşmada Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni istemesiyle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Yarın 12 Ekim günü saat 14'te Brüksel Meydanı'nda Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitinglerinin 61.sini yapacağız. Türkiye'de 60 miting yaptık. Aslında istenen soruşturma izni Mansur Yavaş'ın rüşvete karışmadığının, irtikapa karışmadığının, ihaleye fesat karıştırmadığının bir ispatı.
Özel, ortaya konulan iddialar rüşvet, irtikap ve ihaleye fesat gibi konuları içeriyor.
Bizimle dayanışma içinde olan partilerin çok değerli temsilcileri, hem yerel yönetimlerin hem kendi ülkelerinde milletvekili görevlerinde olan, yürütme görevlerinde olan çok değerli siyasetçilerin de katılımıyla yarın saat 14'te 61.
Ama Mansur Yavaş'ın ve ekibinin bu suçlamalarla hiçbir ilgisi yok dedi. Soruşturma izni talebinin devlet memurlarına uygulanan rutin bir işlem olduğunu belirten Özel, zaten iç denetim yapılmış, Sayıştay denetiminden geçilmiş, hiçbir problem yoktu.
eylemimizi gerçekleştireceğiz. Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da ve elbette Belçika'da vatandaşlarımızı.
Bu, Yavaş'ın temiz yönetiminin tescili ifadelerini kullandı.
Biz zaten Mansur Bey'in bu konuda bir sorumluluğu olmadığına, üstüne düşeni de fazlasıyla yaptığına inanıyorduk. O da ekip arkadaşlarına inanıyordu ve ortaya çıkan durum aslında bunun tescili. Ama algıyla olguyu yer değiştirmeye çalışan birileri Mansur Bey'in normalde devlet memurlarına uygulanan bir prosedüre dahil edilmesini sanki suçluymuş gibi.
Mansur Yavaş'ın "çağırsınlar, izne gerek yok, ifade veririm" sözlerine atıf yapan Özel, bu yaklaşım onun ne kadar kendine güvendiğini ve ne kadar şeffaf bir yönetim sergilediğini gösteriyor dedi.
Filistin'i savunuyoruz, Gazze'yi savunuyoruz, Türkiye'nin çıkarlarını savunuyoruz. Halen daha bundan nasibini almıyor, utanmadan polemik girişmeye çalışıyor. Özür dileyecek birisi varsa bu kadar nezaketsiz, bu kadar kıymet bilmez birileri acaba operasyon sırası Mansur Yavaş'a mı geliyor diye heveslenenlerin, özellikle kendisinden önceki Ankara'yı parsel parsel satan birilerinin Mansur Yavaş'ı yıpratma kampanyasına hazırlığındaki heveslerinin boşa düşmüş olmasındandır.
Yavaş'a yönelik itibarsızlaştırma çabalarının boşa düştüğünü belirtti.
Mansur Bey'le ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Kendisine güveniyoruz. Ama kendisinin dediği gibi merak ettikleri bir şey varsa çağırsınlar Mansur Bey.